Şimdi, Haris el Muhasibi Hazretleri'nin sözünü naklederken bunu zaman zaman naklediyoruz. E, bize geri dönüşümde oluyor dikkati dinleyenlerin içerisinde. Şimdi Haris el Muhasibi Hazretleri buyuruyor ki bir kimsenin başına bela gelecekse Allah-u hatırlaması, Allah-u Teala'yı zikretmesi, Allah-u Teala'nın sevdiklerini hatırlaması, sevdiklerini sevmesi konusunda kalbine bir perde iner. kafleti dalar. Abi bakar ki ondan sonra duvarı toslamış. Duvarı toslamış. Şimdi tabi e, haris şey Muhasif Hazretleri böyle buyurmuşlar. Dinleyicilerimizin hatırına gelen ve soru soranlar da peki bunu önlemenin çaresi yok mu? Şimdi bu konuda İslam alimleri önce buraya bir nokta e, e, koy. Çünkü bizi arayanların içerisinde işte benim şöyle sıkıntım var, benim böyle sıkıntım var. Mesela biz de kitaplarda yazılı olan naklediyoruz. Efendim ben yaptığımda da bir şey olmadı da falan diyenler oluyor. Bir, biz Halık değil mahlukuz. Yaratılmışız. Şu anda bizi dinleyenler nasıl muhtaçsa biz de öyle muhtaçız. Aciziz yani. Allah Teala yarattığı sıradan bir kuluz. Bazen mesela bakıyorsun bizim balkonda da var mesela hanım etmiş... bazı bitkiler var çiçekler var bazen mesela bakıyorum bunun sahibi de benim sahibim aynı öyle değil mi? onu sahibi demiyorum ki aynı. Ona da hayat verince Cenab-ı bana da hayat veren Cenab-ı Hak. Ona da ol demiş, bana da ol demiş. Evet. Bana özel bir şey yok yani. Yani. Allah-u Teala takmış. Ve Kudretim. bütün cemaat, nebadat, hayvanat ne varsa hepsinin sahibi o. Meleklerinde, cinlerinde, insanlarında. Bütün nebatat olarak bilmiş olduğumuz ağacı, otu, ne varsa hepsinin sahibi o. Yaratanı o. Cemaatat dediğimiz kayası, taşı, bitmemesi hepsi sahibi yine no. o. O dilediği zaman, emir verdiği zaman dağlar yürür, denizler çekilir, denizler köpürür, rüzgarlar eser. Sahibi o. Sahibi o. Şimdi Cenab-ı peygamberler vasıtasıyla insana ayrı bir hususiyet vermiş yaratırken. Ayrı bir hususiyet. Akıl vermiş, irade vermiş. Akılla baş başa bırakmamış, peygamberde göndermiş. Mesela insanın vücut yapısına bakıyorsun. Çok nazik, hassas. İşte çiğ şeyleri yiyemez, çiğ et yiyemez. Onu alacak, pişirecek, Mesela buğdayı hemen ağzına alıp yemez, öğütecek, un yapacak, ekmek yapacak, ek hamuru da yemez, ekmek haline getirecek, diğer sebzeleri alacak, pişirecek, öyle yiyecek. Ha, pişirmeden yeme. E e e e takdir taktil ettikleri de vardır, elmadır, armuttur, e kayısıdır, şeftalidir, neyse. Onları da pişirmek iyi oluyor. Kompost yapmak değil mi? <laughs> <laughs> Denem rahmeti koyun postu derdi. <laughs> dişi olmayanlar için özellikle kompozitör. E şimdi e, bir de Cenab-ı Hakk'ın yarattığı başka mahlukatlar var. Mesela zaman zaman veriyoruz Timsahtı, yılandır. Ya o ikisi de yılanda mesela tüyüyle, derisiyle, melisiyle falan az dişi yok hayvanın. Yutuyor, bütün üyle yutuyor. Timsah da öyle, onun da az dişi yok. alıyor büküyor. Ondan sonra kemiğiyle, derisiyle, çamuruyla, mamuruyla hop diye yutuyor. Şimdi ben onları seyrederken oturduğum yerde rahatsız oluyorum. <laughs> benim, benim midem öyle birisi gelse Hastaneye zor yetiştirirsin. Ya Rabbi dedim bu yaratan da sensin. Mesela şeyde akrep gidiyor. Sunucu anlatıyor. Diyor ki bunun kuyruğundaki zehir iğne var orada. Dokundu mu diyor insanı bile temel öldürür. Yılan mesela bazıları böyle püskürtüyor zehirini. Bu diyor aynı şekilde insanı bir hemen anında götürür. Cık. Ya bu bakıyorsun, ya bu zehiri taşıyan bu akrep, bu zehiri taşıyan bu yılan. Ona bir şey olmuyor. Bir tane de böyle bilmem Afrika porsuğu mu diyor, ne diyor falan. Tavşan büyüklüğünde veya tilki büyüklüğünde bir hayvan kobrayla baş başa pata güte pata güte pata güte sonucu diyor ki bunu diyor halledecek bu diyor bunu halledecek bu çünkü çok kurmaz bir hayvan diyor hakikaten eninde sonunda yakaladı yılan da zehirli bir yılan fakat diyor bu hayvanın diyor zehire karşı diyor bağışıklığı var yılanı şey yaptı yedi şimdi diyor bayılır bu diyor yatar sonra kalkar gider hakikaten yedi bayıldı yattı Sonra kalktı gitti. Cık. Diyeceksin niye anlatıyorsun bunları? Ya cana bakın kudreti tezahür ediyor biliyor musun Mustafa Onda, onu yaratan, o özelliği veren Cenab-ı Hak, bunda bunu yaratan Cenab-ı Hak. Tamam İnsanı eşrefi mahlukat olarak yaratmış. Akıl vermiş, irade vermiş, peygamberler göndermiş, o peygamberlerin varisleri göndermiş. Bana böyle iman etmeniz lazım, bana böyle ibadet etmeniz lazım. Ve benim dediğim olur buyuruyor. Yarattıkları içerisinde en sevgilisi Habibullah diye bilinen Muhammed Aleyhisselam. Amcası iman etmesi için çok yalvardı. vardı. O senin işin değil buyurdu cenab bak. Sen sadece anlatmakla vazifelisin. Sadece. Şimdi Harise Muhasibe Hazretleri'nin o sözünden yola çıktık ve bu buraya kadar geldik de hatıra gelebilir. Ne demek istiyorsunuz? Eğer başımıza gelecek bir dert, bir bela, bir şey kazayı mübremse kazayı mübremse istediğini yap mutlaka o gaflete düşersin mutlaka o gaflet düşersin efendim kesin mi bu ya Adem Aleyhisselam'a cennette hem de Allah Teala buyurdu ki bu ağacı meyvesine yeme ama Cenab-ı Hak onu dünyaya indirdiği için bir sebep olması lazım yemesini murad etti unuttu selle deniyorlar ve yeryüzüne indirildi yeryüzüne indirildi. Cennete yeryüzüne indirildi. Cennet şu anda var. Dolayısıyla e, istiğfar okumak, sadaka vermek, gelmekte olan belayı durdurur. Ama hatırına gelirse. Ama hatırına gelirse. Peki, işte zaten onun için buraya kadar uzattık. Hani dinleyicilerimiz diyor ki, bunun bir çaresi yok mu? Var. Her gün, her gün, o Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yayınladığı kitaplardan. Saadet ebediyedir, mektubattır, İslam ahlakıdır, kıyamet ahirettir. Her gün bir parça okursan, her gün kendine virt edinirsen, yani meleke haline getirirsen, istiğfar okursan her gün. On sana ve her gün bir Fatih Üçü ile sokuyup Sisi'li Aliye büyükten ruhlarına önce peygamberlere peygamber peygamberlere, eshab-ı bu şekilde böyle şey yaparsan belki o kazayı mübrem olarak takdir edilen şey hafifleyerek gelir. Sen de fazla zarar görmezsin. Hani çarpıcı bir misal vermişler. Mesela bir kaya Osman'ın Osmanlı'nın Osman'ın diye ezelde takdir edilmiş bir kaya Osman'ın başına düşecek. Ya Osmanlı'da her gün aynı şekilde bunları okursa, ederse, istiğfar ederse, sadaka verirse o kaya gene geliyor. Ama Allah Teala öyle, öyle bir şey yaratıyor ki o kaya parçalanıyor, kum taneleri o, haline geliyor. Osmanlı'ya gelene kadar. Evet, Osmanlı'ya gelene kadar Paramparça parça Os oluyor. Osmanlı'nın başına böyle yağmur yağar gibi kum taneleri yağıyor. Kim attı bu kumu diye bakıyor da. <laughs> kim attı bu kumu? Hangi inşaat <laughs> da hayır kovayla boşalttılar. Yani işte şeyin sadakanın ondan sonra istiğfarın bu faydası olur buyuruyor. Bu faydası olur buyuruyor. Yoksa kazayı mübremse o mutlaka gelecektir. Onun için de e, Haris el Muhasibi Hazretleri insan bir gaflete dalar. Allah-u Teala'yı hatırlayamaz hale gelebilir. E, uyanık olmak için de uyanık olmak için de e, de onu sen de bu büyüklerin kitaplarını okumak ondan sonra e, mesela allah Teala rahmet eylesin. E, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh talebelerine, ondan sonra Ermen abiler aynı şekilde hep naklediyorlardı. E, Üçünüz, beşiniz neyse bir araya gelin kitap okuyun. Hatta emre abiler buyururlardı ki bir kimse tek başına kitap okuyunca da faydalı. Ama iki, üç kişi bir araya geldiği zaman sohbet olur buyuruyor. Niye sohbet olur? E, şimdi ben tek başım tek başmayım. Bir sıkıntım var. Bir şey takıldım. Atlatamıyorum onu. Ama e, e, üç, dört arkadaş daha geldi. Onlardan birincisi e, birisinin kalbi agah uyanık. Şimdi e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki... E, ...üç dört kişi bir araya geldiği zaman bir tanesinin böyle kalbi uyanıksa... ...bu bizim şey zamanımızda vardı... E, ...kimya laboratuvarına, kimya derslerine göre... ...hofman voltometresi diyorlar tamam mı? Öyle, öyle diyorlardı. E, başka ne diyorlardı ona? Bir şey diyorlardı su koyduğun zaman ikisi denkleşiyor ya şeyler. Bileşik kaplar. Bileşik kaplar gibi. Suyu buradan koyuyorsun. E, bu çubukta. Çünkü altından bağlı. Öbür çubuğa baskı yapıyor ki diye. İkisi denkleşiyor bu. İkisi denkleşiyor. Biri yukarıda biri aşağıda kalmıyor. Biri yukarıda. İşte kalbi uyanık olan birisi de o 3-5 kişinin bulunduğu yerde varsa e, o kalpten öbürlerine gitmeye başlar. Ta ki aynı seviyeye gelinceye kadar. Yani sen o anda kafletteysen veyahut da tökezlemişsen ya da huzursuzsan e, şeyin oluyor. Sohbet deniyor buna işte. Hatta Şah Nakfet Bahattin Vuhari Hazretleri bir gün böyle dergahta talebelerine buyurmuşlar ki hangi haldeyken ölmeyi yani Cenab-ı talep edersiniz. Herkes bir şey söylüyor. Kimisi Allah-u Teala'nın dinini yaymak için çıktığım sırada cihatta, kimisi aynı şekilde namazda, secdedeyken, e, kimisi işte Allah-u Teala'nın kullarına yardım ederken, herkes bir şey söylüyor. Diyor ki evlatlarım hepiniz yani güzel şeyler söylediniz ama talebenin bir tanesi ki peki efendim diyor siz hangi haldeyken vefat etmeyi murat edersiniz. Sohbette buyururlar. Ben bunu ilk defa Emel abiler anlattığında kitaplarda vardı ilk defa Emel abiler Allah Teala rahmet eylesin dinlemiştim. Ee, orada e, dinleyince e, dinleyince merak ettim. Ee, Allah Allah dedim. Sohbette dedim bu başka bir şeysi var bu sohbetin. Meğer e, kitaplarda. 3-5 arkadaş sırf Allah rızası için. Ya gel mektubatı okuyalım, İslam ahlakı okuyalım. Bir araya gelip. Geldiler. Kapıdan içeri girdiler odaya. Kapıyı kapattılar. Şeytan giremiyormuş içeriye biliyor musun? Bunlar Allah rızası için toplandı ve insan, e, orada da e, allah Teala dininden bahsedecekler ya. Kapıda beklermiş, Giremezmiş içeriye. Kapı açık olsa da giremez. Evet. Açık olsa da giremez. Yani kapı kapalı. Evet. E, onun, dolayısıyla... onun için kapalı var. Duvar orası. <laughs> duvar, duvar oldu. Giremedi. O giremiyor oraya. E, e, dolayısıyla e, hani Şah-ı Hazretleri buyuruyor ki sohbette e, şeytan gelemiyor tamam mı? <laughs> şeyden musallat olamıyor ee, rahat rahat aynı şekilde kalbindeki zihnindekileri hatırlıyor ve Allah u Teala'ya o şekilde ruhunu teslim ediyor ee, diye açıklanmış. Ee, o zaman iyi insanlarla beraber olmaya bakmak lazım. Evet. Bileşik kaplar dediniz ya. Hı -hı. kötü insanla beraber olursan aynısı aynısı oluyor. O seni aşağıya çekmiş oluyor. Tabi. O seni aşağıya çekiyor. falan geliyor evet. sana. İyi insanla olursan yukarı çıkıyorsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla e, e, dolayısıyla e, yani kitap okumak ondan sana aynı kitabı muhabbeti olan, aynı zata e, muhabbeti olanlarla beraber olmaya çalışmak insana e, gaflete girmiş olsa bile yani tünelin ucunda bir ışık parlar öyle kimselerle beraber olunca. Aha ben ne yapıyorum ya falan filan der bulunduğu yerde allah Teala hatırlanır. allah Teala hatırladığı için de hatırlandığı için de kurtulur. Şimdi dün bir mail geldi. Siz diyor, hani Enver abiden bahsettik ya, Enver Bey'i böyle anlatıyorsunuz ama diyor, işte diyor, onun diyor, diyor böyle sosyal medyada kadınlara çekilmiş fotoğraflar falan filan var falan. Ya Allah Allah. E şimdi sosyal medyaya bakıyor, kafasına göre aynı çekildi şeyi veriyor, bir de itham ediyor, iftira ediyor. Bu kendisi için de çok tehlikeli böyle yapanlar. Çok tehlikeli. Çünkü e, Emel abiler, e, İslamiyet'in emir ve yasaklarını buradaki Anadolu'daki insanlara ulaştırabilmek için mevcut kanunlara ters düşmeyecek şekilde taklatarak, paranda atarak, şirketler kurarak ne zahmetler çekti. Ben talebelik biliyorum. Ansiklopedi bulamıyordum. Mason yayın evine niye yayınlar falan Onlar da aynı şekilde sarıklı sakallı adamlar koyuyorlardı. Mason herifler koydukları da. Böyle ben dinimi öğreneceğim, din büyüklerini öğreneceğim. Onlar anlatan bir ansıklı. abiler yani fedakarlık ederek rehber ansiklopedisini çıkardı. İslam alimlerini, evliyalar ansiklopedisini, peygamberler tarihi, sağlık ansiklopedisi birçok ansıklısını çıkardı. Ve bunlar bedava verdi biliyor musun? Bunlar bedava verdi. Ve Türkiye gazetesiyle tam İbn Haş Sâdık'te Kitabını bedava verdi. İslam ahlak kitabını. Bütün kitaplarını hepsini bedava verdi. Bedava verdi. Yani bunlar aynı şekilde bu hizmetleri ...gerçi ondan sonra evli alan önce e, radyodaki şeyleri söyle sesli olarak e, yayınladı e, hayatlarını. Sonra da film haline çevirdi. Arkadaşım bunlar parayla oluyordu. E abilerin bıçak değmedi yeri kalmadı. Bıçak değmedik yeri kalmadı. İnsanlarla bu dağra ederek şunu yaparak bunu yaparak e sen oturmuşum böyle. Hey şöyle. Peki sen öyle, ne yapıyorsun? Öyle bir fotoğrafta yok yani. İftira atıyor. Tabii canım iftira atıyor. Öyle zaten, zaten kadınlarla e, fotoğrafı e. varmış deyince başka şey anlayacak insanlar. ha yani e. bir ortamda kadın Ömer abi konuşma yapıyor. Orada kadın da varmıştır eldiye. Yani. Ya teker teker geliyor programa yani katılıyor. Programa katılıyor. E holdingin sahibiydi. E, dolayısıyla İstirak. orada İftirak. toplantı oluyor. Muhabiri de var, bilmem nesi de var, spikeri de var, bilmem de var. Öyle toplu fotoğraf çekilmiştir. Ama hemen öyle bir söz konusu değil. Yani bu şekilde böyle karalayan, bu şekilde böyle karalayan e, e, kimseler de oluyor. Ve böyle kimselerin yani örtüyü kaldırdığı zaman kendisi çift içerisinde olduğu gözüküyor. Tabii ki. İkinci bölümde devam edeceğiz hocam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.